Şimdi tabii e, Van Kedisi Araştırma Merkezi biliyorsunuz üç parti şeklinde doğum yaptırıyor yıl boyunca, onun programını yürütüyor. Biz şimdi e, üçüncü programın sonuna e, geldik. E, birinci, ikinci, e, üçüncü e, grup doğumlarımız tamamlandı. Yani son grupta belki bir iki üç tane anne daha doğum yapabilir. Ondan sonra da bu senenin sezonunu tamamen kapatmış olacağız. Bu sene doğum açısından e, başarılı bir dönem e, geçirdik. O nedenle e, yani aldığımız yavru kalitesinden e, ve aldığımız yavru sayısından memnunuz. O nedenle e, tabii ki <clears throat> bunun kesin rakamları yıl sonuna doğru ortaya çıkacak. Ama görünen şekliyle e, gayet başarılı geçtiğini söyleyebiliriz. E, tabii ziyaretçi sayısıyla ilgili bizim her geçen sene bu şeyden bu yana e, biliyorsunuz pandemide burası kapalıydı, ziyaretçi almıyorduk. Pandemiden bu yana artıyor, sürekli de artmaya da devam ediyor. Bu sene yaz boyunca çok yoğun bir e, ziyaretçi sezonumuz oldu. İşte buraya gelen, turist olarak gelen her ailenin, her e, <clears throat> gezi turunu mutlaka uğrak yeri haline geldiği için Van Kedisi Araştırma Merkezi ziyaretçi açısından da çok da e, çok çok e, başarılı bir yıl geçti. Satışlar bu sene biraz gevşek devam ediyor. Hakikaten biraz da ekonomik durumla alakalı, hayvanlara bakımının maliyetinin artmış olması nedeniyle de satışlarda birazcık bir yavaşlama görüyoruz. Ama yavaş da olsa devam ediyor. Bir de havaalanının kapatılmış olması Van Kedisi Araştırma Merkezi'ni bu açıdan etkileyen bir durum oluşturuyor. Çünkü hayvan yirmi dört saatlik otobüs yolculuğunu kaldıramıyor. Uçaklarda gitmediği için biz de bu dönemde e, satış yapamıyoruz. Talep var, yani az da olsa talep var ama bu